Sevgili dostlarım, The Crew 2'ye tekrardan hoş geldiniz. Gerçekten de çok eğlendiğim bir seri olmaya başladı. Acayip eğleniyorum buradan, yeniliklerden özellikle gerçekten de oyuna gelen yenilikler beni eğlendiriyor. Hemen şuradan bakalım ödüllerimizi alabiliyor muyuz? Şeymiş. Tabii 8 saat varmış. 8 saat var. Daha ödüllerimi almama 8 saat var. Bakalım kimler burada ödüller için mücadele etmiş ve kasmış. Hemen şuraya gelip üstüne enter'a basıyorum. Bütün arkadaşlarımı görüyorum. Evet, sıralamada ikinciymişiz. Güzel. Çok fazla kasmamıza rağmen ikinci levele kadar yükselmişiz. Evet, diğer bütün arkadaşlar burada. Fatih bayağı, Fatih iyi kasmış bu arada. Evet. Saadettin abi güzel. 1 milyonun üzerine çıkmış. Güzel, yeni gelen arkadaşlarımız. Belki de bunlar kasmamıştır. Bir iki yarış yapıp öylesine bırakmışlardır. Kassalardır. Büyük ihtimal bizden daha iyi kasarlar. Ama bayağı arkadaşımız arttı. Çok iyi, çok iyi. Güzel gidiyor. Gönül ister burada bir 50 kişi şöyle Türkiye'den The Crew 2'ye katılan ve Azerbaycan'ın ana arkadaşlarımızın burada isimlerini görmek isteriz. Çok iyi. Güzel. Harika kasmışlar. Ödüllerini alacaklar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu bölümde para kasmadan bahsedeceğim de buraya bir girdim. Şu platumdaki şunu alın bence arkadaşlar. Kasın. Pardon, neredeydi ya? Bizim ödülümüz şurada. Kasarak şunu alırsanız çok iyi olur arkadaşlar. 7 eşit tüplü parça geliyor. Bakın şu tüp 7 eşit tüplü gelecek. 7 tane tüplü var burada. Bakın. 6, ortada 1, 7. Ve şu kalkan. Kalkan bana şunu yansıtıyor. Mantıken şunu düşünüyorum. Polis arabalarına özel 7 eşit parça taktığımızda kaçan işte Deçiz'deki görevleri yaptığımızda kaçan arabalar indirmemiz daha kolay olacak. Daha işimize yarayacak gibi geliyor şu an bana, öyle geliyor. Mantıken öyle düşünüyorum. Çünkü kalkanın olması bir anlam ifade ediyor artık burada. Çünkü daha önce bu parçalar gelmezdi. 7 eşit tüplü gelirdi, hız için gelirdi. Tamam. Buradan çıkıyorum ve arkadaşlarımız çok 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 şunu istediler yorumlarda. Abi para nasıl kasabiliriz? Özellikle bu bölümde arkadaşlar şu Ferrari'de biraz şöyle gazlayayım. Üf. Pista, Ferrari Pista. Şeker arabalardan bir tanesi. Çok severim bunu da. Bu arabayı da çok severim. Oyunu, grafiklerini falan da güzelleştirdiler. Evet, birileri yazıyor, istek atıyor. Mefe arkadaşımız. Evet. Hemen buradan çıkalım. Arabamız güzel gördüğünüz gibi. Şimdi para kasmadan bahsetmemizi istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar para kasmanın çeşitli çeşitli yolları var. Birkaç yolu var. Biri var. Hemen şöyle arayüzü açayım. Pardon, arayüz değil bu.
Jesko'muz da bu arada altımızda. Şöyle arayüzü açarak anlatayım. Şimdi arkadaşlar para kasmak için öncelikle bakın, öncelikle arabamıza hiç yeni girmişseniz, daha yeniyseniz ve altınızda hypercar'ınız yoksa normal street sınıfından başlayacaksınız. O zaman biz street sınıfından başlayalım. Bir street sınıfı araba seçelim. Ya da şöyle bir şey yapalım. Yeni gelmişsiniz. Oyuna yeni gelmişsiniz. Street sınıftan hiç mesela şöyle parçaları olmayan bir araba seçeceğim. Yani diyelim ki yeni girdiniz oyuna. Bakın böyle parçalarınız sıfırdır. Hemen şuraya birkaç yarış yapın. Özellikle ilk başta yarışı hard'da yapamazsınız. Zaten oyun size ilk başta diyor ki normalde yap. Sonra high'da yap. Sonra high'ın üstünde yap. En zorda yap diyor. Zaten direkt en zorda yarışı başlatamazsınız. Mesela girdim buraya. Ben ne yaparım arkadaşlar? Para kasacağım. Bunun için bakın detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar para kasma konusunda bilmedikleri için detaylı anlatıyorum. Şimdi şurada ben şuna dikkat ederim. Şu bridge para parçasıdır. Parasını şeyin pardon. Bakın arkadaşlar şuradan değişebiliyorsunuz. Şuradaki tuşlarla değişebiliyorsunuz şurayı. Bakın bu parçanın üzerine geldiğinde sağda görüyor musunuz? Para ve takipçi, followers yüzdeleri artıyor. O yüzden ben genellikle eğer para kasacaksam bu ikisinin bir arada olduğu parçayı takıyorum arabaya ki hem para kasarken bir taraftan da takipçi kassın. Takipçi fazla gelsin yarışı bitirdiğimde. Bu ikisine özen gösteriyorum. Mesela para ve takipçi kasacaksam geliştirmiş olduğum arabayı videonun sonunda göstereceğim. Taktık mı? Taktık. Bakalım burada bir bridge var mı? Bridge var. Bridge var arkadaşlar. Bakın. Takipçi ile bridge bir arada değil. Bunun biraz daha detayı var. İlk önce siz burayı oturtturun. Bakıyorum bu %1.3 arttırıyor. Bu ne kadar arttırıyormuş? %0.6. O zaman ben bunu takarım. Abi ben bunu takarım. Diyelim ki yeniyim. Elimde parçalar yoktur. Anca bu parçalar var. Bu tarz parçaları takarak başlayabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç aşaması için bunlardan bahsediyorum. Oyuna girmişsinizdir. Hiç parça yoktur. Bende birkaç tane daha var. Bak elimde mesela hiç parça yok. Buraya bir iç takamayacağım. Buraya bir iç takamayacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya bir iç takamayacağım. Geçtik. Buraya herhangi bir parça takar geçerim. Elime bir iç parçası geldiğinde onu da takarım. Tamam mı? Takipte kalırsanız zamanla daha detaylı şeyler de göstereceğim. Burada hiç bridge var mı? Yok. Diyelim ki siz yeni geldiniz. Elinizde bridge parça yoksa en iyi parçalardan birini takın, geçin. Zamanla bridge parçaları da alırsınız. Takipçi ve bridge parçalar. Burada da yok.
Burada da yok. Buraya da bir parça takarım. Geçerim. Buraya da bir parça takarım. Aha, burada bir iç varmış. %0.6 0.6 arttırıyor. İkisi de zaten aynıymış. Taktım taktım. Buraya için var mı? Buraya için followers olan var. Bridge var mı? Para parçası var mı? Yok. Diyelim ki para parçası burada yoktur. Belki diğer arabalarınızda takmışsınızdır. Ve onlardan çıkarabilirsiniz para parçaları. Kimde var? Gibi gibi. Misal. Örneğin bridge parçaları takarak böyle yarışa girip şey yapacaksınız. Ben fazla uzatmayayım. Yani konu bu. Konunun asıl başlangıcı para kasmanın, yeni girmişsinizdir oyuna. Başlangıcı bu. Sonra ne yaparım? Sonra gelirim şuradan pilot kısmına girerim arkadaşlar. Icon point kısmına girerim. Eğer şurada bir şeyler kasmışsam bakın şurada şu en tepedeki sıfır var ya. Comfort kazandıysanız comfort buraya geliyor. İşte birkaç tane geliyor. Bak mesela 450'sinde ben paraya vermişim. Görüyor musun? Üstüne geliyor, enter'a basıyorsun. Buraya ekleniyor. Takipçiye ve eğer takipçi kasmak istiyorsanız takipçiye, para kasmak istiyorsanız paraya basabilirsiniz. Buraya biriken konfortları. Bunu da kaldırmanız da var. B'ye basılı tutarsanız arkadaşlar, B'ye basılı tutarsanız buradaki konforların hep 400'de kalkar. Sonra istediğiniz yere tekrardan dağıtabilirsiniz. Bu da önemli. Çünkü paranın yüzdesini arttırıyor. Sağda bakın %45.50 ile aldığım parayı iki katına çıkarıyor yani. Öyle. Tabii ki benim levelimle sizin leveliniz aynı olmayacaktır. İlk başta bunları gerçekleştirmeniz zor olacaktır. Çünkü level kasmanız. Ya kol! Yapma gözünü seveyim. Bir sakin dur. Çıkıyor giriyor çıkıyor giriyor. Tamam mı? Şimdi gelelim aktivitelere. Daha yenisiniz. Hypercar'ınız yoktur. Street sınıfına gireceksiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde süresi en kısa yarış olan hangisidir? Dersin ki ben bu yarışı ilk zamanlar yaptığınızda bakın 3 tane tik var, görüyor musunuz? 3 tane tik var. 1 kolayda, 2 hard'da, 3 hard'ın da üstünde. Mesela şuraya gelirsiniz, 2 kere tıklarsınız. Bir kere tıklarsınız, hard'ın üstü oldu. Bir daha tıklarsınız, en zor oldu. Siz eğer arkadaşlar normalde yaptınız, baktınız yapabiliyorsanız sonra bir üstünde deneyin. Hard da yapın. Sonra bir üstü hard'ın da üstünde yapın. Öyle yarışın arkadaşlar. Bakalım yarıştan aldığınız parçalar ne olacak? Ve böylelikle parça biriktireceksiniz. Sonra güzel parçaları araçlarınıza takmaya başlayacaksınız. Taktıkça gelişeceksiniz. Geliştikçe gelişeceksiniz. Bu öyle bir oyundur ki tak diye birden büyümeniz imkansız. Gerçekten de çaba sarf etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çaba sarf ettikçe büyüyeceksiniz. Seçtim ayarladığımız aracı seçelim de başka aracı olmasın. Sonra arkadaşlar der abi başka araçla girdin. Neredeydi o araba?
Mustang miydi? Arabamız nerede ya? Allah. Mustang'imiz nerede ya? Parçalar taktığımız için başa mı gitti en başa? Bu muydu ya? Şu muydu? Evet, buydu. Böyle arkadaşlar. Çünkü yenisiniz. Ben bir yapmaya, kol yapmaya, oyuna yeni başlamış birisi için o düşünceyle böyle paylaşıyorum. Yoksa ki prolar için farklı paylaşacağım tabii. Prolar için Hypercar'dan bahsedeceğim. En iyi parçalardan bahsedeceğim. Ve en iyi parçaları taktıktan sonra nasıl para kazandıklarını göstereceğim. Sizin ilk yarışta bunu en üst düzeyde yarışı belki kazanmayabilirsiniz.
I'll stop talking so you can start driving.
Pro değilsinizdir. Oyuna yeni başlamışsınızdır. Bakın adamlar çok fena gidiyor çünkü. Görüyor musunuz nasıl gidiyorlar? Uçuyorlar. İlk zamanlar yarışı kazanamayabilirsiniz. Ama biz pro olduğumuz için arabamız tam gelişmiş olmasa da yarışı kazanma şansımız var. Bunu bitirdikten sonra Hypercar'dan bahsedeceğim. Evet, biraz da kestirmeleri de biliyoruz. İki turluk bir yarış. Kısa sürüyor, çok uzun sürmüyor. Gibi. Bu tarz. Mesela bu yarışı gelin hızlıca restart çekerek çekerek yapın. Biraz para kazanın. Dişinizi sıkın. Sonra gidin Hypercar'ı alın arkadaşlar. Hypercar'ı aldıktan... Oğlum konuşurken şaşırdım. Yolumu şaşırdım. Hypercar'ı aldıktan sonra yarım saatlik 300 binlik yarışı yapabilirsiniz. Ya da Harley Davidson motorunun yarışı var. Onu gösteririm. Onu yaparsınız. Oradan da 10 dakikada 100 bin kazanıyorsunuz. Ve parçalar tabii. Sonra da gel aldığınız parçalarla geliştikçe gelişiyorsunuz. Geliştikçe kendinizi geliştiriyorsunuz. Sonrasında ikon kasma şeyini de göstereceğim. Hangi araçla nasıl ikon kasarsınız onu da göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Yeter ki like'lar atın. Yeter ki beni gazlayın. Mesela bak bitti mi? Hemen direkt şuradan ver şeyi ver oğlum. Parçaları almadan bile hızlıca restart. Hemen bakın zaman kaybetmeden diyor ki lootlar zaten mailbox'a gitti. Kutuya gitti. Gidip mailbox'tan alabilirsiniz. Hemen ben buradan ayırıyorum, göstereceğim.
Böyle direkt restart çekerek hızlı bir şekilde devam edebilirsiniz. Abort diyorum. Onların nereye gittiğini göstereceğim şimdi. Şimdi bilmeyen arkadaşlar var ki vardır. Mailbox neresidir diye bilir arkadaşlarımız. Mailbox neresidir diye bilir arkadaşlarımız. Hatta şöyle haritayı açarak göstereyim. Evet, haritayı açarak gösteriyorum. Herhangi bir üste gidebilirsiniz. Şu üst olabilir, bu üst olabilir veya şu üst olabilir. Evet, herhangi bir üste gidebilirsiniz. Enter diyorum. Direkt üste gidiyorum arkadaşlar. Aldığınız parçalar o mailbox'a gelecek. Evet. Aldığınız parçalar mailbox'a gelecek. Ben bunu gerçekten de bir başlangıç arkadaşlar için çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Bakın gördünüz mü? Parçalar buraya geliyor. Gelip buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Veya satabilirsiniz. Ben satıyorum şu an. Bana lazım değil. Satıyorum. Tamam mı? Ve bir de arkadaşlar yeni başladıysanız lütfen şurayı ihmal etmeyin. Burada arabalar indirimli fiyatı oluyor. Buradan gelirsiniz. Haftalık arabalar şu. Gör, Deçiz var ya, buranın olduğu yerde. İndirimli fiyata Live Summit için satılıyor. Alırsanız arabalar zaten sizin oluyor. %20-30'a kadar indirim oluyor. 1 milyonluk arabayı 700 bine 600 bine alabiliyorsunuz. O yüzden paranızı iyi değerlendirin oyun içinde de olsa. Çünkü bu oyunda para kazanmak öyle kolay değil. Gelişmemişseniz, yeniyseniz zor sizin için. Ve ayrılıyorum. Ve bir de arkadaşlar prolar için kendilerini biraz geliştirmişler ve kendilerini biraz geliştirmişler ve şeyler pardon kendilerini geliştirmiş ve artık hypercar arabaları var. Birkaç parçaları da var. Onlar için şöyle tavsiyede bulunacağım. Tabi yine de bridge parçalarını takmaları gerekir. İlk başta anlattıklarım bu araba için de geçerli. Bu araçlar için de geçerli. Ama şöyle bakın şimdi arkadaşlar. Bir de şu arabaya bakın. Taktığım parçalara bakın. 7 eşit bridge parça. 7 eşit takipçi parçası. Mesela şu 7 eşit mıknatıs takarsınız arkadaşlar. Followers'unuz, takipçiniz 2'ye katlanır. 2'ye çarpar aldığınız takipçileri ve zaten burada şu ok işareti olan var ya, bu da zaten followers, takipçi şeyini yükselten. Bakın mesela yüzdesine bakalım. Görüyor musunuz? Population'ın yüzdesi kaç olmuş? 39 ne kadar? Bridge'in yüzdesi. Oğlum şuraya gel. Bakın şunun üzerine gelelim. %37. Paranın da yüzdesi %60. Aldığım para %60 artıyor. Ya siz bundan bahsedin. O yüzden böyle parçalar takarsanız, böyle bridge takipçi parçalar takarsanız takipçiniz ve paranız hızla gelişir. Ve bir de Hypercar için en karlı bahsedeceğim yarış şudur arkadaşlar. Yani gerçekten de bu yarışı Hard'da kazanabiliyorsanız şunu gelin mesela ilk zaman ilk kez yapıyorsanız kolay da yapacaksınız. Sonra bir üstüne çeker, pardon, bir üstüne çekersiniz. Pardon, ilk de bunda yaparsınız. Bir üstüne çekersiniz. Baktınız ki yine kazanıyorsunuz Hypercar'lı. Yarım saat sürüyor. 300 bini kesin veriyor. En üstte yaptığınızda 315 bini kesin veriyor. Diğerlerde 200 ne kadar. Ama ben buradan 500 binin üzerinde para alıyorum. Niye? Çünkü parçalarım sağlam. Parçaları nasıl o seviyeye getirdim? Zamanla oynayarak, geliştirerek aniden taktiği yapacağınız diye bir şey yok arkadaşlar burada. O yüzden siz siz olun, sabırlı olun. PvP yarışlarına girin, Live Summit'e girin. Live Summit'e yeniyseniz girmeyin de araçlar edinmeden. Çünkü yapamazsınız. Yapamadığınız için de sıkılırsınız oyundan. Oyunun tadına varmadan oyundan çıkar gidersiniz. O zaman neden aldık oyunu, hiçbir şey ifade etmedik gibi gibi şeyler konuşursunuz. Oyunun eğlencesine varın lütfen. Eğlencesine varmadan kaçırmayın. Evet. Bugünlük bölümümüz bundan ibaret olsun arkadaşlar. Aslında Live Summit ödüllerini de alıp sizlerle paylaşmaktı. Maalesef daha 8 saati var, bitmemiş. Ben bölümü burada sonlandırıyorum. Konumuz para kasmaydı. Like yapıştırırsanız sevinirim. İlk başlangıç için başlayacak kişiler için neler yapmaları gerektiğini az çok paylaştım umarım. Sizlerin de fikirleriniz varsa yorumda paylaşın. Biz de başlangıç arkadaşlar için elimizden gelen neler yapabiliriz? Bunu paylaşırız, kısa bir şekilde tutmaya çalışırız. Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.